Evet, şu anda Zerzevan Kalesi'ne çıkacağız. Zerzevan Kalesi'nin yerini anlatayım. Bir sefer Şanlıurfa'nın komşu şehrindeyiz. Şanlıurfa'nın komşu şehri Diyarbakır. Diyarbakır'ın Çınar ilçesi var biliyorsunuz. Zerzevan Kalesi Diyarbakır Mardin yolu üzerinde 45. kilometresinde. Şimdi buranın yaklaşık yüksekliği 120 metre civarında. Zer Kürtçe altın demek. Şimdi buraya tırmanışa geçeceğiz. Bu Zerzevan Kalesi'nin şöyle bir özelliği var. Roma İmparatorluğu döneminde burası sınır garnizonu olarak kullanılmış. İçi yani kale diyoruz ama bu aslında bir yerleşim alanı. İçinde yerleşim alanı var. Sınır garnizonu olarak uzun yıllar kullanılmış. Şimdi birlikte hem gezeceğiz hem altında bir tapınağımız var. O tapınak hakkında bilgi vereceğiz. Bir önce bir tırmanışa başlayacağız. Gördüğünüz gibi bir tırmanış var. Buraya gelin, tırmanın, yürüyün. Evet, Zerzevan Kalesi'ndeyiz. Şu anda şu görmüş olduğunuz bina kilise. Yerleşimi yüksek olan güney bölümünde bu Zerzevan Kilisesi'nde kamu yapıları bulunmakta. Kentte en iyi korunmuş kamu yapılarından bir tanesi. Zerzevan Kalesi 639 tarihinde Müslümanlar tarafından ele geçirilmiş. Evet, Zerzevan Kalesi'nin altında Mitras Tapınağı var. Bu tapınak önemli bir tapınak. Aslında bu Zerzevan Kalesi 2014 yılına kadar toprak altındaymış. Fakat 2014 yılında burada kazı çalışmaları yapılmış. 2020 yılında UNESCO tarafından Zerzevan Kalesi ve Mitras Tapınağı geçici olarak UNESCO tarafından koruma altına alınmış. Zerzevan Kalesi'nin bir özelliği 690 yılında burası Müslümanların eline geçtikten sonra önemini kaybetmiş. 1967 yılında buraya çıkmak zor olduğu için, su ve diğer gıda ihtiyaçlarını tedarik etmek zor olduğu için bunun kenarına bir demir ölçekli bir köy kurulmuş. Bu köyün eski adı Kela Zerzevan. Şimdi birazdan yine bu kalenin olduğu bölümü gezeceğiz. Şimdi bu Mitras Tapınağı'nın özelliği nedir? Bir sefer Mitras Tapınağı Hint-Pers kökenli olan bir inanç sistemi. Hint-Pers kökenli tanrıya Mitras deniliyor. Güneş tanrısıdır. İnanç sistemi güneşe tapınmaya dayanıyor. Ayrıca ışığın, savaşın, adaleti ve inancın simgesi. Evet, bu Mitras inancına daha çok aristokratlar ve askerler tabi oluyorlar. Kadınların bu dine girmeleri yasak. Evet, Zerzevan Kalesi dünyanın en iyi korunmuş askeri yerleşimde dünyada bulunmuş son Mitras Tapınağı da burada. Kalenin aslında tarihi, Zerzevan Kalesi'nin tarihi Asur dönemine kadar gidiyor. Milattan önce 850'ye kadar dayanıyor. Milattan sonra 3. yüzyılda Roma döneminde askeri yerleşim olarak inşa edilmiş. Ama 639'da İslam orduları bu kaleyi fethetmişler. Mesela burası neymiş?
Burası silah deposu olduğu düşünülüyor.
Silah deposu mu? Tapınak daha mı aşağıda acaba?
Aşağıdaymış. Biraz önce yukarıdaki öyle bağırdı.
Mersin Erdem'de de vardı onlardan.
Şimdi burada ne altınlar vardı? Dedim ki burada ne altınlar vardı?
Şimdi altın altın mı kalmış? Hazine arayıcıları burayı çoktan halletmişler. Her tarafı tabii canım duman etmişler.
Duman etmiş diyorsun. Memleket neresi?
Memleket, biz Şanlıurfa'dan geliyoruz. Ben kendim Tunceliliyim.
He. Hadi kızım.
Şöyle.
Daha kazı alanı yapıyorlar daha.
Yapıyorlar evet.
Baksana daha var.
Burası. Burası ne acaba? Evet. Ok oraya. Yeraltı kilisesi şuraya. Kilise mi orası? Tamam.
Yeraltı kilisesiymiş.
Evet. Milattan sonra.
Daha bitmemiş.
Bitmemiş ama içine bir bakalım yine yani. Yok. Evet. Evet, şu anda da Zerzevan Kalesi'nde bir yeraltı kilisesini görüyoruz. Üstte büyük kilise. Burada da bir yeraltı kilisesi. Evet, şu alanlar da Zerzevan Kalesi'nin içindeki konut alanları. İnsanlar bu alanda, evleri bu alanda, gördüğünüz gibi yaşam alanların olduğu yer. Zerzevan konutları. Evet, şu anda Hint-Pers kökenli Mitras dininin Zerzevan Kalesi'ndeki tapınağını görüyoruz. Zerzevan Kalesi'nde bu Mitras Tapınağı. Zerzevan ışığın, savaşın, adaletin ve inancın simgesi. Hatta deniliyor ki bu tapınak için Rockefeller ve Rothschild ailesi sırf bu tapınak için buraya geldiğini söylüyorlar. Roma'nın Hristiyanlığı 4. milattan sonra 4. yüzyılda Hristiyanlığı kabul ettikten sonra bu Mitras dini artık tamamen müntesiplerini kaybetmiş.
Yani bu Zerzevan Kalesi'nde bu Mitras Tapınağı gerçekten görülmeye değer bir alan. Evet. Zerzevan Kalesi Çınar ilçesinde bulunuyor. Bakın görüyorsunuz. Şöyle bu şekilde eskiden çukurlar varmış. Şöyle.
Burası kazı alanı.
Tamam.
Evet. Evet. Zerzevan Kalesi'ni ve Mitras Tapınağı'nı gezdik. Yani yeri çok güzel. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde bu Zerzevan Kalesi. Diyarbakır Mardin yolu üzerinde. Diyarbakır'dan Mardin'e 45 kilometre gittikten sonra Zerzevan Kalesi'ni görüyorsunuz. Zaten kale çok geniş bir alana yayılmış. Bu tapınağa gelin görün. Mitras dininin son tapınağı. Rockefeller Rothschild ailesi düşünün. Bu tapınak için, burayı görmek için geliyor. 2020 yılında UNESCO tarafından burası geçici olarak koruma altına alınmış. Çınar ilçesinin Zerzevan Kalesi sizi görmeye davet ediyor. Şimdi en son olarak şöyle bir kapanışla manzarayla bitiriyoruz.